Annem on sekiz yıl önce bir ilişki yaşamış ve ben de bunun ürünüyüm. Babam tüm bunlardan beni az önce haberdar etti ve benim üniversite masraflarımı karşılamayacağını söyledi. Oysa kardeşlerimin üniversite masraflarını babam karşıladı. Hemen hemen olay bu. Tüm bunları nasıl sindireceğimi bilmiyorum ve beni nelerin beklediği konusunda tamamen hazırlıksızım. Hem ağabeyim hem de kız kardeşim aynı üniversiteye gitti. Ağabeyim iki yıl önce mezun oldu, kız kardeşim de iki yıl sonra mezun olacak. Her ikisinin de üniversite masrafları babamız tarafından karşılandı. Kira, yemek, arabaları, cep harçlıkları da dahil olmak üzere tüm üniversite masraflarını babam ödedi. Erkek kardeşimin şu anda bir işi, kendi evi var. Nişanlısıyla birlikte yaşıyor ve hayatını düzene sokmuş durumda. Kız kardeşimin zaten iyi maaşlı bir işi var ve babam hala onun için neredeyse her şeyi ödüyor. Her zaman planladığım gibi aynı üniversiteye kabul edildim ve ailemle bir sonraki adımlar hakkında konuşmayı ve kardeşlerime yaptıkları gibi bana da yardım etmelerini istemeyi dört gözle bekliyordum. Her zaman kardeşlerim için olduğu gibi benim üniversitem için de kenara para koyduklarını düşünmüştüm. Bunun yerine annemin babamı aldattığı, benim de onun aldatmasının bir sonucu olduğum ve babamın artık bana destek olmak istemediğine dair bir hikayeyle karşılaştım. Babam bana annemin beni bilgilendirmek ve geleceğe hazırlamak için on sekiz yılı olduğunu ama belli ki bunu hiç yapmadığını söyledi. Oğlu olmadığım için bir şey söylemenin asla haddi olmadığını ve annemin ebeveynliğine müdahale etmek istemediğini ifade etti. Görünüşe göre büyük anne ve büyük babam da babamın biyolojik oğlu olmadığımı biliyorlar ama onlar da bana bir şey söyleme zahmetine girmemişler. Kardeşlerimin hiçbir fikri yoktu ve onlar da benim kadar şaşırdılar. Çünkü hiçbir zaman bir şeylerin ters gittiğine dair bir ipucu yoktu. Saf olabilirim ama babamla her zaman harika bir ilişkim olduğunu düşünmüşümdür. Birlikte spora giderdik, birlikte balığa çıkardık, matematikte zorlandığımda bana özel ders verirdi. Babam bir mühendis, bana araba kullanmayı öğretti. Bana karşı kızgınlık beslediğine dair hiçbir işaret görmedim. Demek istediğim, bana adımı o verdi ve adımın ne anlama geldiğini açıkladı ve bundan çok gurur duydu. Bu, zaman zaman anlattığı bir hikaye. Benim hakkımda böyle şeyler konuşmayı sever. Annem hiçbir şey hakkında tek kelime etmedi ve görünüşe göre benimle konuşması gerekiyordu ama hiç yapmadı. Kendimi terk edilmiş ve başıma geleceklere karşı hazırlıksız hissediyorum. Artık üniversiteye gidebileceğimden bile emin değilim. Çünkü her zaman ailemin bunu ödeyeceğini varsaydım. Hiçbir zaman bir işim olmadı ve üniversite boyunca beni desteklemek için nasıl bir iş bulabileceğimden bile emin değilim.
Kredilere nasıl başvuracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Annemin tek yaptığı ağlamak ve özür dilemek. Ama elle tutulur bir şey yapmadı. Bana nasıl yardım edeceği konusunda hiçbir fikri yok. Hiçbir. Artık eve kabul edilip edilmediğimi bile bilmiyorum. Her şey havada kalıyor. Odamdan çıkarken utanç duyuyorum ve eğer taşınmam istenirse nereye gideceğimi bilmiyorum. Hiç birikimim yok. Topu topu dört yüz dolarım var. Anneme kızgınım, babamla ne durumda olduğum konusunda kafam karışık. Dışarıda benim babam olan ve benimle hiçbir şey yapmak istemeyen bir adam var. Kendimi reddedilmiş hissediyorum ve bu durumu düzeltmek için ne yapmam gerektiği konusunda hiçbir fikrim yok. Ne yapmam gerektiği hakkında bir fikri olan var mı? Babamdan özür dileyeyim mi? Ona ne söylemeliyim? Son birkaç gündür odamda sıkışıp kaldım, Reddit okuyup geziniyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Güncelleme, ortadan kaybolduğum için üzgünüm, başıma kötü bir şey gelmedi. Dün annemle konuşmayı başardım, ancak söyleyeceklerimin yarısında korkup vazgeçtim. İyi haber şu ki evden atılmıyorum ya da evlatlıktan reddedilmiyorum. Desteğiniz için hepinize teşekkür ederim. Birkaç saat içinde üniversitemdeki mali yardımı arayacağım ve oradan devam edeceğim. Büyük babam bir hafta önce felç geçirdi ve babam büyük anneme bir bakıcı ayarlamasında yardımcı oluyor. Bu yüzden dün ortalıkta yoktu. Nasıl idare ettiğimi size bildireceğim. Tekrar teşekkür ederim. Güncelleme iki. Güncelleme yapmadığım için özür dilerim. Büyük babam dün sabah vefat etti. Bana bir şey olmadı ama benim durumum şu anda ikinci planda. Ne olursa olsun inanılmaz desteğiniz ve yardımınız sayesinde iyi olacağımı düşünüyorum. Kız kardeşim her şeyin farkında ve bana endişelenmememi söyledi. O benim arkamda ve ben onun desteğine sahibim. Önemli bir değişiklik olduğunda ve olursa güncelleme yapacağıma söz veriyorum. Şu anda büyük anneme destek olmam gerekiyor. Herkese tekrar teşekkür ederim. Güncelleme üç. İlk yazıma gelen tepkiler bu güncellemeyi yazmam için üzerimde rahatsız edici bir baskı oluşturdu. Duymak istediğinizin bu olup olmadığından emin değilim, ancak diğer olayları göz önünde bulundurursanız işler aşağı yukarı normal bir duruma geri döndü. Ne yazık ki büyük babam bu haftanın başında vefat etti ve ben hala bunu sindirmeye çalışıyorum. Hem annem hem de babamla konuşmayı başardım ve şu anda onlarla ve kardeşlerimle ilişkimin ne durumda olduğunu biliyorum. Yorumlardaki yardım ve tavsiyeler olmasaydı söyleyeceklerimi söyleyecek cesareti bulabilir miydim emin değilim. Her iki ebeveynimin de beni sevdiğini ve iki hafta önce yaşananların ebeveynlerim arasındaki bir kavgaya aşırı tepki olduğunu söylemenin güvenli olduğunu düşünüyorum. Kendi çevremden haberdar olmadığımı bilmek beni rahatsız ediyor. Ancak yorumlardaki bir yabancı, benim tarafımda sadece birkaç satırlık bir metinle hayatımda neler olup bittiğini bana söyleyebilir.
Yorumların çoğu hayatımda neler olup bittiği konusunda tam isabetliydi. Şimdiye kadar yorumların yüzde kırkını tahminimce inceledim. Ancak pes ettim. Yetişemeyeceğim kadar çok yorum var. Sonuç olarak kesinlikle üniversiteye gideceğim. Her zaman gitmek istediğim üniversite olacak ve kardeşlerimle aynı deneyimi yaşayacağım. Tüm bunları ödeyecek para zaten var. Ailem söylendiği gibi iflas etmiyor. Babam sadece büyük babamla ilgili tüm sorunlar ve annemle olan kavgası yüzünden zihinsel bir çöküş yaşadı. Babam kararını uygulayacak olsa bile büyük annem, büyük babamın bana ve kardeşlerime üçümüz arasında paylaşmamız gereken ama beni üniversitede okutmaya yetecek bir miktar bıraktığını söyledi. Tüm bu skandalı başlatan şey benim açımdan kötü bir zamanlamaydı. Annemle babam kavga etmişlerdi ve sonra ben ortaya çıkıp hey, üniversitemin parasını ödeyin demiştim. Annem ve babam bizim hakkımızda çocukları hakkında konuşuyorlardı ve annem hamile döndüğümde ayrılmak istediğini düşünüyordum ya da buna benzer bir şey söyledi. Orada değildim, bana söylediği buydu. Sanırım babam çocuklarıyla ne kadar gurur duyduğundan bahsediyordu ve annem babamın beni kendi çocuğu gibi yetiştirdiği için minnettarlığını ifade etmek istedi. Babam bunu aldatmak şimdiye kadar verdiğim en iyi karardı ya da bunun gibi bir şey olarak algıladı. Evet, o andan itibaren işler hızla kötüye gitti. Kısa bir süre sonra aptal suratım ortaya çıktı ve işte buradayım. Babam ve annem o zamandan beri barıştılar. Annem hala berbat durumda, babam da büyük babamın vefatıyla pek iyi başa çıkamıyor. Kardeşlerimle konuştum ve kız kardeşim bir fırtına kopardı. Telefonda annemle babamı azarlarken fırtınayı buraya taşıdı. Haha. Erkek kardeşim daha sakindi ama eve döndüğünde duygularını açıkça belli etti. Sanırım büyük babamın vefatı ruhları sakinleştirdi ve odağı bununla başa çıkmaya kaydırdı. Yorumları okumak zihin açıcı bir deneyimdi. Dışarıdaki dünya için hazırlıksız olduğumu hissettim. Birçok kişi kredi ya da hibelere nasıl başvuracağımı bilmediğimi sordu. Kendimi savunmam gerekirse, endişelenecek bir şeyiniz olmadığını, üniversitenizin zaten ödenmiş olduğunu bilerek her yıl her yıl gittiğinizde başka hiçbir şey için endişelenmenize gerek kalmıyor. Tabii ki krediler ve öğrencilerin bilmesi gereken başka şeyler olduğunu biliyordum ama bu benim için geçerli değildi. Üniversiteye gidiyorum, sabırsızlanıyorumdan, sen benim oğlum değilsin ve senin üniversite masraflarını ödemeyeceğime yirmi dört saatten kısa bir sürede geçtim. Diğerleri buna hazırlıklıydı, en azından kredi almaları ya da iş bulmaları, yaşayacak bir yer aramaları gerektiğini biliyorlardı. Benim için bu, gerçeklikte ani bir değişim oldu. Yorumları gözden geçirerek çeşitli ipuçları ve püf noktaları içeren bir liste oluşturmayı başardım.
Bu liste, öğrenciler için hangi işlerin mevcut olduğu, yaşayacak bir yerin nasıl bulunacağı, kredi kartı, banka hesabı, cep telefonu planı ve benzerlerini kapsıyor. Normale döndükten sonra bile bana yardımcı olacağını düşündüğüm gerçekten iyi şeyler. Annemle babama daha önce hiç duymadığım isimler takıldı ve bunları okumak beni rahatsız etti. Üstelik tüm yorumları okumadım bile. Yorumlarda başka nelerin beklediğini hayal bile edemiyorum. Babam tepkisi ve davranışı için çok üzgün ve özür diliyor. Tepkisini anlıyorum ama yine de incindiğimi hissediyorum. Aklının yerinde olmadığını anlıyorum ama ben de duygularımı kontrol edemiyorum. Her şey yoluna girecek ve bu olay ilişkimize onarılamaz bir zarar vermedi. Annem her şeyi o kadar da iyi idare edemedi ama kendine geliyor ve benim için bazı soruları daha yanıtladı. Annem yıllar önce bir ilişki yaşayıp bana hamile kaldığında annemle babam boşanmaya karar vermişler. Annem, ilişki yaşadığı adamın yanına taşınmış ama birkaç ay sonra adam bu ilişkiye dair hiçbir şey yapmak istemediğine karar vermiş. Adam annemi evden atmış ve annemin gidecek hiçbir yeri yokmuş. Bu yüzden büyük annem ve büyük babam onu yanlarına almışlar. Çünkü annem hala torunlarının annesiymiş. Annem ve babam tekrar bir araya geldi. Uzun uğraşlardan sonra babam beni kendi çocuğu olarak kabul etti ve o zamandan beri hayatım böyle. Öz babam olan adam artık resimde yok. Babam onun kim olduğunu gerçekten bilmiyordu ve annem o zamandan beri onu ne duydu ne de gördü. Annemin onun çocuğuna hamile olduğunun tamamen farkındaydı. Sanırım yapacak daha önemli işleri vardı. Ama adam da kulağa dünyadaki açlığa çare bulacakmış gibi gelmiyor. Annem onunla bir barda tanışmış, bağış toplama etkinliğinde değil. Ve onun kim olduğu hakkında daha fazla bilgi edinme ihtiyacı hissetmiyorum. Son iki haftadır bu konu hakkında düşündüm. Çünkü her şeyin farkındaydım ve onun kim olduğunu, nerede olduğunu, hala hayatta olup olmadığını, dışarıda başka kardeşlerim olup olmadığını bilmek için gerçekten bir istek duymadım. Gidip online bir D N A kiti almam önerildi. Belki onu bu şekilde bulabilirim ama sanırım bunu özellikle yapmaktan kaçınacağım. Böylece ben onu bulmayacağım ya da o beni bulmayacak. Bir annem ve babam, bir erkek ve bir kız kardeşim var ve bunlar benim ailem. İleride bir işe girmeyi ve daha bağımsız olmayı planlıyorum. Ancak kendimi ailemden uzaklaştırmak için değil, ailem aniden ortadan kaybolursa dünyada kaybolmayacağımı hissetmek için. Annem, kardeşlerimden çok daha fazla bebek gibi büyütüldüğümü ve beni bundan sonra olacaklara daha fazla hazırlamaları gerektiğini itiraf ediyor. Ailemle nerede durduğumu öğrendim ve sevildiğimi ve seçeneklerim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. İzole olduğumu düşünüyordum ama dünyam düşündüğümden daha genişmiş. Büyük annem, büyük babam, kardeşlerim, teyzem, kuzenlerim hepsi arkamda.
Annem ve babamın da insan olduğunu ve hata yaptıklarını düşünüyorum. Bu onların en iyi anları olmasa da sanırım her şeye harika bir ilişkideki zayıf bir andan başka bir şey olarak bakmayacağım. Teşekkür ederim.